Herkese merhaba. Yeni bir video analizde karşınızdayım. Bu videoda son birkaç gündür Amerikan medyasını meşgul eden önemli bir konunun detaylarına bakacağız. Konu ne? Konu Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'da çalışan bir Türk mühendis Gökhan Gün'ün gizli belgeleri, çok gizli belgeleri bulundurmak ve casusluk, olası casusluk iddiasıyla ki orası henüz net değil, en azından biz bilmiyoruz. Bu boyutuyla ilgili tutuklanması üzerine başlayan süreci ele alacağız. Konu son derece enteresan. Belki filmlere bile konu olacak bir hadise. Çünkü Pentagon'un kritik bir yerinde çalışan bir Türk mühendis. Kendisi hayat hikayesi ilginç ve çok sayıda çok gizli belgeyle yakalandı. Hatta o kadar ki Meksika'ya giderken, havalimanına doğru giderken havalimanına gitmek için bir araba çağırıyor gecenin saatinde. Havalimanına gitmek için tam evinden çıkacağı anda FBI tarafından evine baskın yapılıyor ve evinde çok sayıda gizli doküman ele geçiyor. Gökhan Gün Cuma günü tutuklandı ve Salı günü öğleden sonra Virginia Alexandria'da, Washington DC'nin hemen dışındaki Virginia Alexandria'daki mahkemede hakim önüne çıktı. Ben de konuyu yakından takip ediyorum ilk günden bu yana. Sonuçta her gün Pentagon'da çalışan bir Türk mühendis casusluk iddiasıyla tutuklanmıyor. Konu ilginç. Türkiye-Amerika ilişkileri de hayli limoni malum. Ve sonuçta Pentagon'dan çok gizli belgeleri sızdırdığı iddia edilen bir kişiden bahsediyoruz. Ve olay bir Türk mühendis. Konuyu yakından takip etmeye çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum. Gerçekten enteresan bir hikayeyle karşı karşıyayız. Ben bu videoda size hem edindiğim bilgiler, Türkiye'deki akrabalarımın bir kısmına da ulaştım, hem de mahkeme salonunda izlediklerimden, dosyada gördüklerimden size bir detay videosuyla olayı anlatmaya çalışacağım. Detaylara geçmeden hatırlatalım. Kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız, yorum yazmanız çok önemli çünkü özgür medya için vereceğiniz desteklere ihtiyaç var. Hani bugünkü duruşma için söyleyeyim mesela, Türk medyasından hiçbir gazeteciyi görmedim. Mesela Türk bir mühendisin tutuklanması hadisesiyle ilgili mahkeme salonunda mesela Türkiye'den ya da Türk medyasından hiçbir gazeteci yoktu. Bu da konuların, önemli dosyaların Türk medyası tarafından nasıl göz ardı edildiğini de gösteren bir başka veriydi. Konu ne? Konu şu. Bir Türk mühendis Gökhan Gün isimli, kendisi 50 yaşında ve aynı zamanda Amerikan vatandaşı olmuş. Yakın zamanda Amerikan vatandaşı olmuş ve elektrik mühendisliği okumuş. Daha doğrusu elektrik mühendisi ve aynı zamanda kendisi Virginia Falls Church diye bir bölge var. Washington DC'ye de çok uzak değil. Hani görece olarak bu bölgenin, ki ben de aynı bölgede yaşıyorum. Daha doğrusu o bölgeye yakın yaşıyorum. Fiyatların fena olmadığı bir yer, yani biraz yüksek bir yer. Orada ev sahibi olmak kolay değil. Şimdi Gökhan Gün Cuma günü sabah enteresan bir operasyonla uyandı. Daha doğrusu şöyle, Gökhan Gün havalimanına gitmek için Uber çağırdığında, hani Apple üzerinden Uber çağırdığında kapıyı FBI çaldı. FBI'nin açıklamasına göre FBI Gökhan Gün'ün Meksika'ya doğru yola çıkacağını tespit edip havalimanına yola çıkmadan Gökhan Gün'ün evine baskın yaptı, onu gözaltına aldı. Savcılık açıklamasına ve belgelerine ve FBI açıklamasına göre Gökhan Gün evinde çok sayıda, bayağı bir miktarda çok gizli belge bulundurmuştu ve bu belgelerin bir kısmı Meksika'ya götüreceği valizinde ve üzerinde çok gizli gizlilik derecesi olan kimlikleri var. İstihbaratçı kimlikleri, daha doğrusu Pentagon kimlikleri var. Şimdi tabii bu dikkat çekici bir konu çünkü FBI açıklamasında diyor ki Gökhan Gün Eylül 2023, yani çok eski değil Pentagon'da, yeni de denebilir. Burada çalışmaya başladıktan sonra 3400 sayfa evrak, 256 belgenin toplamda çıktısını alıyor. Bunlar print ediyor ve market poşetlerine koyup evine götürüyor. 3400 sayfa ciddi bir miktar ve bunların içerisinde çok gizli damgalı evraklar da var. Yani top secret dokümanlar ve sadece bu hafta 406 sayfa belge çıktısı almış. Hani bu tip kurumlarda sonuçta bir istihbarat kurumu ya da Savunma Bakanlığı kimin hangi printi aldığı da görülüyor. Bunların 82 tanesi de yine FBI açıklamasına göre çok gizli damgalı. Şimdi tabii dikkat çekici bir konu. Yani şimdi Gökhan Gün tek başına yaşıyor. 2014'te çok kısa süren bir evlilik yapmış. Ondan sonra bir ilişkisi gözükmüyor ya da bu şu ana kadar gördüğümüz belgelerde yok. Annesi babası Türkiye'de. Edinebildiğim bilgilere göre, Türkiye'deki ya da akrabalarına ulaşabildiğim, onlardan aldığım bilgilere göre Antalya Aksekili bir aile. Kendisi Türkiye'de 2 defa üniversite sınavına girmiş ama başarılı olamamış. Kız kardeşi var. Onun ismi de Günay. 2 yıl önce kanserden vefat etmiş. O Yıldız Teknik mezunu ve Amerika'ya bir Türk diplomatın çocuğuna bakmak için geliyor. Yani bir nevi dadılık yapmak için Amerika'ya taşınıyor. Bu au pair diye bir uygulama var. Dünyanın her yerinde var. Bu Amerika, İngiltere'de de çok yaygın. Hani çocuklarına bakmak için özellikle üniversite mezunu ya da işte üniversite öğrencileri gelip buralarda çocuklara baktıkları bir nevi dadılık yaptıkları bir sistem. Ve bir süre sonra Günay kardeşi Gökhan'ı Amerika'ya taşıyor. Amerika'da taşındıktan sonra Türkiye'deki akrabalarıyla bağı neredeyse kopuyor. Hani o kadar ki artık kimse Gökhan'ın nerede oturduğunu, ne iş yaptığını bilmiyor. Çevresinden, akrabalarından edindiğim bilgiler bu yönde. Şimdi tabii birçok kişi de bu tutuklama haberini görünce şok oluyor çevresinden, akrabalarından. Çünkü kimse onun Pentagon'da çalıştığını da bilmiyor. Zaten çok antisosyal denebilirmiş. Çünkü kardeşinin kanserden vefatı sonrası kendisini taziye için arayanların hiçbirine cevap bile vermemiş. Böyle enteresan ayrıntıları var. Bunlar niye önemli? Bu savcı da bugün mahkeme salonunda bunlara dikkat çekti. Yani bu bahsettiğim bilgiler savcının dosyasında yok tabii de ama hiç arkadaşı yok. Tek başına yaşıyor. Amerika'da hiçbir yakın akrabası yok. Böyle bir sosyal birisi değil. İlginç, balık tutmaya gittiğini söylüyor. Şimdi Cuma sabahına geri dönelim.
Şimdi Gökhan Gün havalimanına gitmek için taksi çağırdığında FBI çaldı demiştim ve gözaltına alınıyor. Ve diyor ki Gökhan Gün, ben Meksika'ya Puerto Vallarta isimli bir popüler diyebileceğimiz, ben de hiç de bilmiyordum tabii ki, araştırdım neymiş diye. Hani biraz da gece hayatıyla meşhur bir yermiş. Puerto Vallarta'ya uçacakmış ve oraya gidiyor ve FBI diyor ki ben balık tutmaya gidiyordum. Tabii şimdi bu da çok enteresan bir konu. Yani şimdi bir balık tutmaya gitmek için Meksika'ya uçulur mu? Balık tutmayı sevdiğine dair hiçbir veri de yok. Ayrı bir konu ama yani balık tutmak için Meksika'ya gidilir mi? Veya Meksika'ya giderken savcının duruşmada söylediği gibi yanınızda çok gizli belge götürür müsünüz? Valizinizde çok gizli belge çıkar mı? Üzerinizde gizlilik dereceleri olan kimlikleriniz çıkar mı? Hani bunlar çok Amerika'da ağır suçlar. Hatta Kongre 2018'de bununla ilgili özel düzenlemeler de yaptı. Yani hani casusluk Amerikan tarihi boyunca çok önemli bir konu. Soğuk Savaş dönemi, bununla ilgili yazılmış yüzlerce roman, çekilmiş binlerce film var. Hani bu konuda bayağı bir hassas Amerika. Şimdi tabii bu dikkat çekici, balık tutmaya gittiğini söylüyor ve çarşamba günü dönecekmiş. Bileti cuma gidiş, çarşamba dönüş şeklinde. Tabii FBI tutukladı, daha doğrusu gözaltına aldılar, mahkemeye çıkartıldı, tutuklandı ve bugün salı günü duruşma vardı. Duruşma tutukluluk halinin devamı ya da kefaletle serbest kalma ihtimali üzerine. Ben de gittim duruşma salonunu izlemek için, hemen duruşma salonundaki yerimi aldım. Yani hemen dedim sanığın da olduğu yerin arkasındaki gazetecilere ve halka ayrılan bölgede. Ve duruşmayı izledim. Son derece enteresan bir duruşmaydı benim açımdan. Çünkü ben mesleği polis adliye muhabirinden başladım. Yıllarca dava izledim. Amerika'daki Reza Zarrab davasını izledim. Anayasa Mahkemesi'nde davalar izledim Amerika'da. Yani Amerikan sistemini de az çok gördüm ve açıkçası enteresan bir duruşmaydı. Şöyle ki, şimdi Amerika'da savcılarla avukatlar statüsü eşit. Türkiye'de savcılar böyle biraz daha bir üst makamda ve hakimlerle daha sıkı fıkılar. Yani savcıların üst konumu var avukatlar oranında ama Amerika'da öyle değil. Amerika'da hakim savcılarla avukatları aynı şekilde sırada, aynı yerde birbirine yakın oturtuyor ve karşılıklı, hani filmlerden gördüğünüz bir tablo. Şimdi bu detay şu açıdan önemli. Hakim önüne gelen dosyaya bakıyor ve tutukluluk halinin devamına ya da tahliyesine karar verecek. Şimdi dosyaya bakıyorsunuz. Ya bir Türk mühendis, Amerikan vatandaşı ve Türk vatandaşı aynı zamanda 2023 Eylül'de Pentagon'da çalışmaya başlamış. Hassas bir yerde çalışıyor. Ve o günden bugüne kadar binlerce sayfa evran, 3400 sayfa evran çıktısını almış. Sadece son bir haftada 406 sayfa çok gizli doküman çıktısı alıyor. Bunların üzerinde 82 tanesi çok gizli doküman dolu, çok gizli damgalı ve dosyaları evinde tutuyor. Sonra Meksika'ya balık avlamaya giderken bir kısmını yanında götürüyor.
Tabii enteresan bir dosya. Hakim gerçekten ilginçti. Öyle bir sorguladı ki savcıyı, yani tabiri caizse haşladı. Neden? Çünkü diyor ki hakim, ya tamam diyor, bak bir takım şüpheler var ama benim önüme getirdiğiniz dosyada ben delil göremedim diyor. Tamam, gizli belgeleri çıkarmış. Bu bir suç ama casusluk değil. Yani sonuçta gizli belge çıkarma suçuyla alakalı yasa başka. Şimdi diyorsunuz ki ya bu belgeleri Meksika'da birine verecekti ya da işte üçüncü kişilerle, üçüncü ülkelerle irtibatı var. Ama bununla ilgili delil yok diyor. Yani delil koymamışsınız diyor ve ben sizin varsayımlarınız üzerine tutuklama yapmam diyor. Tutukluluk haline devam karar. Yani tutuklama çok ağır bir yaptırım ve sizin varsayımlarınız var diyor. Ben mahkeme dosyasında bir delil görmedim dedi. Yani tabii şimdi hani delil derken savcı, hakimin vurgu yaptığı şey şu. Gökhan Gün bu belgeleri neden aldı? Casusluk amacıyla mı aldı? Casusluk amacıyla almışsa bunu kimlere verdi? Ya da hangi ülkeye, hangi istihbarat örgütüne verdi? Bunun karşılığında ne aldı? Bunları görmek istiyor. Çünkü bir de tabii şu boyutu da var. Şimdi Gökhan Gün, hani ailesi Antalya Aksekili, çevresinden aldığım bilgilere göre annesi babası emekli insanlar ve hani böyle çok zengin insanlar da değil. Ama emlakın çok pahalı olduğu Miami'den, emlakın pahalı olduğu Virginia Falls Church Fairfax bölgesinden ve Texas'tan 5 tane evi var. Yani tabii bu dikkat çekici. Yani 50 yaşında birisi 5 tane ev ve birkaç yıl içerisinde buna ulaşmış. Tabii bu şüpheleri arttıran bir şey. Yani burada ne oluyor sorusuna cevap aramak gerekiyor. Şimdi en önemlisi de ya Meksika'ya balık avlamaya kaç kişi gider? Ayrı bir konu, balık avlamaya giderken yanında kaç kişi top secret doküman götürür? Bunların hepsi aslında dosyayı güçlendiren şeyler. Ama şimdi Amerikan sisteminde biraz da şahsen çok takdir ettiğim bir şey bu. Yani hakimler gerçekten çok inceleyip sık dokuyor. Ya o kadar ki yani savcıyı resmen haşladı. Dedi ki ya dedi, sen bana diyorsun ki bu belgeleri götürecekti. Ama diyorsun kime verecekti? Hangi ülkeye verecekti? Bunlarla ilgili hiçbir delil yok. Varsayıyorsun dedi. Yani işte savcı diyor ki ya efendim diyor, kim balık avlamaya gizli belgeyle gider? Ya o diyor senin tahminin ya da varsayımın. Varsayımlarla tutuklama olmaz diyor. Hukuk varsayımlara göre hareket etmez. Hukuk delile göre hareket eder diyor. Ve gerçekten çok enteresan bir duruşma izledim. Yani hakimin özgürlükçü yaklaşımı ve şüpheciliği daha doğrusu çok takdire şayandı. Yani Türkiye'de düşünüyorum, Türkiye'deki davaları. Ya Türkiye'de bu dosyanın onda biri, %1'i olmayan dosyalardan tutuklama veriyor hakimler. Ya imkansız olan, hani Amerika'da gelse asla tutuklanmayacak, hatta soruşturma konusu olmayacak dosyalarda ağır cezalı müebbet veriyor Türkiye'deki hakimler.
Şimdi bu duruşmayı izlerken ben dedim ki ya şu hakim Türkiye'de olsa cezaevleri boşalırdı. Kimse tutuklanamaz. Yani böyle çok istisna örnekler hariç. Çünkü öyle ince şey yapıyor ki ya mesela savcıyı, FBI görevlilerini didik didik sorguluyor. Diyor ki işte bunlar çok gizli belgelerdi. Tamam ama diyor bu belgelerin bir yere verildiğini ispatlamadınız diyor. Evinde tutması. Evinde tutmuştu. Evet, yani belge çıkarmak bir suç ama yani bu belgeler evindeymiş ve siz varsayıyorsunuz dedi. Kimlerle irtibat kurduğunu bana gösteremediniz, ortaya koyamadınız dedi. İşte 5 evi olması meselesi konusunda daha farklı yaklaşımlar dile getirdi. Yani mantıklı yatırımlar yapmış olabilirsiniz dedi. Yani bu evin değerinin artması başka evleri almasını sağlamış olabilir. Yani hakim şöyle bir yaklaşım içerisinde. Bütün seçenekleri masaya koyuyor. Hakim ismi de Ivan Davis'ti. Davis de bütün seçenekleri ortaya koyuyor ve hani ya şöyleyse ya bu şekilde almışsa siz bunları ispatlayamadınız diyor. Ve sonuçta hani Meksika'ya balık tutmaya gitme. Yani biraz tuhaf bir durum ama yine de yetmez diyor. Yani adam Meksika'ya balık tutmaya gidebilir. Belki orada spesifik bir balık vardır. Onu tutmaya gidiyordur. Bilemezsiniz diyor. Yani hani adamın burada casusluk yapmaya gittiğine ilgili en ufak bir veri ortaya koymuyorsunuz diyor. Şimdi burada savcı diyor ki ya bakın soruşturma devam ediyor. Bu da halka açık bir oturum. Burada halktan insanlar var. Hani doğru, gazeteciler ve sivil halk mahkemelere girebiliyor burada. Yani gazeteciler zaten giriyor da sivil halk da gelip giriyor. Açık yargılama ve dedik ya böyle bir ortamda bunları açıklayamayız. Bu belgeleri size sunamayız diyor. Ben de sunamayacağınız belgeler üzerinden tutuklama yapmam dedi hakim. Beni ikna etmeniz gerekiyor. Bu adamın bu belgeleri casusluk amacıyla çıkardığını ve bunu üçüncü ülkelere, üçüncü kişilere verdiğini göstermeniz gerekiyor. Aksi halde bu tutuklama ağır bir yaptırım olur dedi ve sanığın yani Gökhan Gün'ün tutuksuz yargılanması yönünde karar verdi. Gerçekten enteresan bir durum. Hani ben tutukluluk halinin devamı gelir diye bekliyordum. Çünkü yani dosya doğası gereği biraz hassas. Neden? Çünkü yani Pentagon'da çalışıyorsunuz. Hassas bilgileriniz var. Hassas bilgileri kurumdan çıkarmışsınız, yapmamanız gereken bir şeyi. Binlerce sayfa veren kopyasını almışsınız ve Meksika'ya balık avlamaya giderken yanınızda bunlar var. Yani insanı acaba dedirten bir konu. Hani hangi ülkeyle irtibata geçiyordu, kimlerle irtibatı vardı? Bakıyorsunuz bunlarda bir şey, yani şöyle Gökhan Gün'ün kendisi ve hayat hikayesi biraz insanı şüphelendiriyor. Hani hiçbir dostunun arkadaşının olmaması ve işte son yıllarda 15 ülke dışına seyahatinin olması, yani 5 evinin olması gibi başlıkların hepsi insanı şüphelendiriyor. Ama en önemlisi şu, yani Meksika balığa gitmek biraz insanı daha da hani tabiri caizse kıllandırıyor. Yani gizli, savcı da nitekim duruşmada dedi ki ya kimse balık avlamaya giderken yanına gizli belge ve gizlilik dereceli kimliklerini almaz dedi. Yani bu çok tuhaf bir durum. Orada yine hakim dedi ki bakın bunlar varsayım.
Varsayım üzerine tutuklama olmaz dedi. Burada yargılama yapıyoruz dedi ve ben şahsen çok takdir ettim hakimi. Yani o hakimlerden keşke Türkiye'de de olsa. O zaman gerçekten cezaevleri boşalırdı. Yani bugün o kadar boş, o kadar yanlış dosyalar, yargılamalar, müebbetler veriliyor ki. Yani şu hakimler Türkiye'de olmuş olsa bu tutuklamaların hiçbiri yapılamaz. Bırakın bu hakimleri, Türkiye'de herhangi bir bağımsız hakim olsa zaten bunlar yapılamazdı. O da işin ayrı bir boyutu. Evet, sonuç itibariyle şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Gökhan Gün tutukluluk hali devam edecek. Çünkü hakim ev hapsine alınmasını, ayağına elektronik kelepçe takılmasını, yani ev hapsinde olacak, evinden çıkamayacak, ayağında elektronik kelepçe olacak ve 500 bin dolar bir kefalet ücretini, yani bir nevi şey olarak kaçmayacağına dair garanti olarak oraya koyacaktı, evini kefalet ücretine olarak koyacaktı. Tahliye edilecekti, serbest kalacaktı ve tutuklama olmadan tutuksuz yargılama olması gerekiyordu. Ama savcılar hemen itiraz ettiler. Dediler ki burada çok ciddi ulusal güvenliği ilgilendiren bir konu var. Ve nitekim düşmanlarımızın ele geçirmek istediği belgelerle yakalanmış bir şahıstan bahsediyoruz deyip hemen itiraz ettiler, temyiz ettiler. Amerikan yasalarında, ki ben de bunu bilmiyordum, yeni öğrendim, temyiz sürecinde tutukluluk hali devam ediyormuş. Temyiz süreci önümüzdeki birkaç gün içerisinde yapılacak. Bir üst mahkemeye itiraz ediyorlar ve itiraz esnasında tutuklu kalmaya devam ediyorsunuz. Eğer üst mahkeme derse ki tutukluluk halinin devamı uygundur, Gökhan Gün iddianamenin yazılması ve mahkeme tarihinin belirlenmesi sürecine kadar tutuklu kalacak. Yargılama esnasında Amerika'da yargılamalar Türkiye'den çok farklı olarak başladığı anda her gün yapılıyor ve bitinceye kadar devam ediyor. O yüzden Gökhan Gün uzun süre tutuklu kalabilir eğer temyiz mahkemesi tutukluluk yönünde karar verirse. Eğer temyiz mahkemesi alt derece mahkemenin kararına uyar ve tutuksuz yargılama derse Gökhan Gün evinde ayağında elektronik kelepçeyle davayı bekleyecek. Yani yine yargılanacak ama davayı bekleyecek. Bu arada tabii herkesin merak ettiği ve üzerinde sorduğu soru şu: FBI'nin ya da savcıların diyeyim daha doğrusu kamuoyuna mahkemeye açıklayamayacağımız dediği belgeler, soruşturma gizli yürütülüyor ve devam ediyor dediği konudaki detaylar, belgeler neler? Takip edeceğiz, anlamaya çalışacağız, size aktaracağız. Dediğim gibi bu dosyanın içerisinden filmlere konu olacak bir hikaye de çıkabilir. Ya da sadece dikkatsizce belgeleri çıkarıp evine götüren bir meraklı ya da ne bileyim bir dikkatsiz istihbaratçı olabilir. Yani istihbaratçı demeyeyim orası çünkü Pentagon devasa bir kurum. Kendi görevi mühendis olarak çalışıyor.
Böyle bir hikaye de çıkabilir. Ama Gökhan Gün'ün hayat hikayesi, özellikle hayatını kaybeden kardeşinin Washington'daki irtibatta olduğu çevreler, bunlar da Facebook sayfalarından gördüğüm şeyler için bakıyorum. Özellikle Ata diye bir dernek vardı mesela. O dernekle irtibatlı gözüküyor. Elçilik personeliyle irtibatlı olması falan. Bunların hepsi tabii acaba dedirten şeyler. İlginç bir dosyayla karşı karşıyayız. Bu dosyayı takip edeceğim. Zamanla gelişmeleri size aktaracağım ama hani açarken de dediğim gibi her gün Pentagon'da bir Türk casus yakalanmıyor. Bu da ilginç bir dosya. Ama dediğim gibi Türk medyası bu konuya ilgilenmedi, üzerine gitmedi. Duruşma salonuna da gelip izlemediler. Olsun ama ben gelip izleyeceğim, takip edeceğim, anlatmaya, size aktarmaya devam edeceğim. Bakalım bu dosyanın altından ne çıkacak? Gerçek bir casusluk hikayesi mi var? Bu dosyalar, elde edilen gizli belgeler acaba bir üçüncü ülkeye mi götürüldü? Başka bir ülkeyle mi irtibatı var? Ve neyin karşılığında bunu yapıyor? Neden Meksika'ya gitti? Meksika'da kimle buluşacaktı? Tabi bunların hepsi meraklandıran önemli detaylar. Büyük bir casusluk hikayesi de çıkabilir. Bambaşka bir hikaye de çıkabilir. Onu bilmiyoruz. Soruşturma henüz boyutlarını bilmiyoruz çünkü detaylandırılmadı. Soruşturma gizli yürütülüyor ama onlar da mahkeme iddianame aşamasına geldiği zaman kamuoyuna açık hale geldiğinde takip edip size aktaracağım konular. Evet, burada virgülü koyalım. Enteresan bir hikaye, takip edeceğiz. Anlamlandırmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.